Merhaba arkadaşlar, yeni bir hediye videosuyla daha sizlerin karşısındayız. Bir arkadaşımıza üç yüz adet A D A Cardano hediye edeceğiz. Bunun için yapmanız gerekenler çok basit. Telegram kanalımızı takip etmek, Bitlo borsasından açıklamadaki linkten, e, tam kayıt olmak, yani mail ve kimlik doğrulaması da yapmanız gerekiyor. Daha sonrasında da videodaki yorum kısmına bir adet katıldığınızı belirten mesaj yazmak. Bu kadar arkadaşlar. Hepinize bol şans diliyorum. Şimdi videomuza geçebiliriz. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Terra Classic Coin hakkında konuşacağız. Terra Classic Coin için sizlere önemli haberlerim var. E, artış gelebilir mi? Şu anda bir çekilme yaşandı son e, birkaç saat itibariyle sabah saatlerinde. E, bunun sebeplerini biraz konuşacağız. Genel olarak özete bir bakacağız. E, videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda sağ alt köşede gördüğünüz gibi yeni Twitter ve Telegram adreslerimiz de mevcut. Bizlere oralardan da ulaşabilirsiniz. Twitter için Gri Ekonomi, Telegram için Gri Ekonomi YouTube üzerinden bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Aynı zamanda videonun başında izlediğiniz gibi A D A Cardano hediyemiz var. Ona katılmak için Telegram adresimizden e, gerekli detayları inceleyebilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. İlk olarak genel bir özetten başlamak istiyorum. E, son yirmi dört saatte yüzde altmış iki nokta yirmi üçlük bir market hacmi artışı söz konusu. bir milyar yedi yüz elli iki milyon dolar olmuş durumda arkadaşlar hacmimiz. E, piyasa değerine bakıyoruz. Coin'in bir milyar altı yüz altmış yedi milyon dolar olmuş durumda. O da iki nokta altmış dokuzluk bir artış var. E, normalde tabii ki e, dünle kıyasla şu anda e, biraz da çekilme yaşandı. Fakat e, hala daha güzel seviyelerde olduğumuzu söylemek istiyorum. E, market değerimize bakacak olursak fiyatımıza üç sıfır yirmi beş yirmi dokuz seviyelerindeyiz. yüzde iki nokta elli sekizlik bir artış söz konusu. Bitcoin karşısında yüzde bir nokta yetmiş ikilik, Ethereum karşısında da yüzde sıfır nokta yirmi altılık bir düşüş var arkadaşlar. Bitcoin karşısında bir nokta yetmiş ikilik artış söz konusu. Ee, düne kıyasla bugün birazcık çekilme görüyoruz dediğim gibi. Açıkçası benim beklentim yirmi altı seviyesinden bir destek bulup kendisini yukarıya atmasıydı. Zaten gece saatlerinde bunu da yaptı. E, fakat buradan sonra ilerleyemedi. E, önemli bir satış baskısı vardı dediğim gibi. E, daha öncesinde söylemiştik bunu. üç sıfır üç seviyelerinde güçlü bir satış baskısı olacak. Psikolojik bir destek orası. E, psikolojik bir direnç. Bu sebeple oranın kırılması daha zor olacak demiştik. E, bu sebeple buradan bir çekilme yaşandı. Ben yatay sürecin devam etmesini bekliyordum. En azından yirmi altı ile yirmi üç seviyeleri arasında kalabilir diyordum. E, fakat bugün itibariyle, bu sabah itibariyle daha da e, aşağı yönlü kırılımlar geldi. Şu anda bir yerden destek bulmuş olabilir. E, bu seviyeler şu anda destek e, zaten. Eğer buranın da altına kırılırsa yirmi dört iki yüz seviyelerinde bir destek bulabilir. Oradan sonra yukarı doğru bir hamle gelebilir.
E, şu anda ilk hedefimiz şu iki seviyenin arasında kalabilmesi. yirmi altı ve yirmi dokuz seviyeleri arasında kalabilirse, e, yatay süreç devam eder. Bir süre sonra üç seviyesinin üzerine çıkabiliriz. üç sıfır üç seviyesinin üzerine çıkabiliriz arkadaşlar. E, Terra Classic Coin için şu anda durumlar bu şekilde. E, R S I'yi görüyorsunuz. R S I de birazcık gevşemiş, dur-, gevşemiş durumda. E, yukarıdan aşağı yönlü hareket başlamış. Bu bizler için birazcık iyi bir şey. Neden? E, çünkü zaten çok tepedeydi. Bunun birazcık gevşemesi gerekiyordu. Çünkü sürekli bir fiyat asla yükselemez. E, dört saatliğe bakalım. dört saatlikte de yine yukarıdan aşağı yönlü bir hareket başlamış görüyorsunuz. E, bunun önemli olan bir yerde tepki görüp yukarı yönlü yeniden yönelmesi. Günlüğe bakalım. Günlük çok tepedeydi. Bunun zaten olmasını bekliyorduk. E, aşırı artık aşırı aşırı, e, tepedeydi. Bunun artık birazcık çekilmesi gerekiyordu ki, e, bu da bugün sanırım gerçekleşecek gibi duruyor. E, gün içerisinde artış gelebilir mi? Gelebilir. E, beklentimiz şu anda bu seviyeden bir destek bulup kendisini yukarı yönlü hareket yapabilmesi, e, yirmi altı seviyesinin üzerinde kalabilmesi, yeniden, e, bir iki saatlik mum yakabilmesi gerekiyor arkadaşlar yirmi altı seviyesinin üzerinde. E, sonrasında da bu seviyelerde yatay süreç devam edecektir. LUNC Coin'de durumlar bu şekilde arkadaşlar. Düşüşler aynı şekilde Terra Classic Coin'inde de, Terra Classic U S D Coin'inde de devam ediyor. E, zaten hacim burada düşüktü. Çok fazla yükselmemişti. Hani üç yüz milyon dolarlara kadar gelmişti. E, sonrasında bir çekilme yaşadı. Piyasa değeri de yine aynı şekilde, fiyatı görüyorsunuz. E, U S D C zaten benim şu anda, e, pek yatırım yapmayı tercih ettiğim coin değil. Sebebi şu, hani dolar bazlı bir coin çıkarıyorsunuz. E, bunda bir sıfır fazladan var mesela. E, bu ne kadar mantıklı? E, bu coin de yine çöktükten sonra buna yatırım yapmak birazcık daha mantıksız gibi geliyor bana. E, zaten görüyorsunuz genel olarak sürekli bir düşüş, e, eğiliminde. E, bir ufak yükseliş yaptı. Onu da hemen, e, telafi etti. Yeniden düşüş yaptı. E, bir ufak yükseliş sonrası yeniden düşüş yaptı. O fiyatı da hemen hemen nötrledi gibi bir şey oluyor. Bu yüzden ben, e, açıkçası Terra Classic U S D coin'ini pek tercih etmiyorum. E, genel olarak söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Fakat şunu da söylemek istiyorum yine. E, şu anda olumsuz bir hava asla yok. E, hala da artış devam etme yöneliminde. E, fakat ilk olarak dediğim gibi şu seviyenin yeniden üzerine çıkabilmemiz lazım. E, ondan sonra zaten yukarı yönlü harekette başlayacaktır. Bu seviyelerde biraz daha hacmin toparlanması lazım. E, şu anda bir milyar yedi yüz altmış iki milyonluk hacim var. Bu hani çok üst düzey coinler dışında mesela Bitcoin, Ethereum, işte Tether olsun, e, Binance U S D olsun. Bunlar dışında en yüksek seviye şu anda Terra Classic Coin'inde.
E, bu sebeple hani hacim şu anda göz ardı edilemez. Bu hacimle birlikte artış gelecektir. Fakat ilk olarak bu seviyelerin üzerine çıkmamız lazım. Şu anda yirmi dört sekiz yüzden bir destek buldu. Güçlü bir destek buldu. Belki bu seviyenin üzerine kırabilir. Sonrasında yirmi altı seviyesinden yukarı yönlü yeniden hareket başlar gibi e, bir söylemde bulunabiliriz arkadaşlar. E, zaten şu anda yakımlar için de on gün kaldı. E, yakım işlemlerin başlama e, tarihi on iki Eylül olarak belirlenmişti biliyorsunuz Terra Labels tarafından. E, bu sebeple hani en azından bu hafta içerisinde çok daha yüksek seviyelere çıkabiliriz. E, bu nasıl oluyor? Nasıl bu kadar kesin konuşabiliyorum? Staking işlemleriyle birlikte yaptığımız hareketleri görüyorsunuz arkadaşlar. E, bunlar staking haberleriyle sadece e, yükseliş başladı böyle. E, staking'e yaklaştığı zamanlarda. Sonrasında staking işlemleriyle birlikte düşüş geldi. Fakat o kadar fazla staking işlemi yapıldı ki, o kadar fazla coin piyasadan, dolaşımdan çekildi ki bir süre sonra fiyat patlama yaptı. Aynı şekilde bunu yakım esnasında da görebiliriz. Çok pardon. Yakımlar sırasında da yine aynı şekilde veya yakım haberleriyle birlikte bu fiyatın yeniden yukarı yönlü, hatta çok daha üst seviyelere, benim açıkçası yakımlarla birlikte beklentim üç sıfır elli seviyesi kısa vadede yaklaşık on beş yirmi gün içerisinde ben bu seviyelere en azından bir test edilmesini bekliyorum. E, LUNC Coin'de söyleyebileceklerimiz bunlar. Bunu da yine şunu da göstermek istiyorum. E, büyük yakıma on gün kaldı diye bir paylaşım yapıldı Terra Classic e, T M tarafından, e, bir Twitter kullanıcısı tarafından. E, bizler için tabii ki önemli bir haber arkadaşlar. on gün içerisinde yakımlar başlayacak. Bu haberle birlikte fiyatın önemli şekilde artacağını düşünüyorum. Bugünkü düşüş e, birazcık fiyatın e, çekilmesi, bu kadar yükselişin tepkisi olarak bir düşüş geliyor. Bunu doğal olarak karşılamak lazım. Video bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir hediye videosuyla daha sizlerin karşısındayız. Bir arkadaşımıza üç yüz adet A D A Cardano hediye edeceğiz. Bunun için yapmanız gerekenler çok basit. Telegram kanalımızı takip etmek, Bitlo borsasından açıklamadaki linkten, e, tam kayıt olmak, yani mail ve kimlik doğrulaması da yapmanız gerekiyor. Daha sonrasında da videodaki yorum kısmına bir adet katıldığınızı belirten mesaj yazmak. Bu kadar arkadaşlar. Hepinize bol şans diliyorum. Şimdi videomuza geçebiliriz.